Herkese merhaba. Sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Önümüzdeki günlerde endeks parlak görünmüyor ve zor günler devam edecek. Borsada kazanmak için hisse senedi seçiminin çok önemli olduğu bir dönem içindeyiz. Teknik olarak konuşursak aşırı satım bölgesinde bulunmayan hisse senetlerine ilgi gösterirken çok dikkatli olunmalı. Endeks rahatlayana kadar toplam yatırım bütçenizin tamamı ile tek bir hisse almamaya çalışın. Eğer bir hisse senedini gözünüze kestirdiyseniz ve çok eminseniz bütçenizin yüzde on beş yirmisinden fazlasını riske atmayın. Doğru fiyatlarda biraz döviz ve altını portföyünüze bulundurmanız yararlı olabilir. Altın ve dolarda fiyat seviyelerini takip edin. Alım bölgelerine doğru gerileme olursa değerlendirin. Son beş yılda sürekli kar etmiş ancak hisse fiyatı beş altı yıl önceki seviyelerde gezinen hisseler daha çok odak noktanızda olsun. Bu sıra yüzde on gibi makul kazançlara ulaşınca çıkmayı düşünün. Bir hisse senedi seçerken hissenin şu andaki fiyatı ile birkaç yıl önceki fiyatını şirketin karlılığına da bakarak değerlendirin. Evet, sizden gelen istekler üzerine bugün Borsa İstanbul'un son durumunu değerlendirip önümüzdeki günlerde endeksin nasıl yönlenebileceğini analiz etmeye çalışacağız. Hatırlarsanız bir önceki endeks yorumumuzda Borsa İstanbul'un artık yerli kurumsal yatırımcıların kontrolüne geçtiğini belirtmiştik. Yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da olmadığı sürece borsanın kontrolünün kısa vadeli spekülatif kazanç peşinde olan yerli kurumsal yatırımcılarda olacağını ve endekste aşağı yönlü baskının devam edeceğinin altını çizdik. Borsa İstanbul'un yerli yatırımcıların kontrolünde olması küçük yatırımcıya zarar verebilir uyarısında bulunduk. Bugün geldiğimiz noktada bundan farklı bir yerde değiliz. Borsa İstanbul'un yatay seyrettiği son bir ayda birçok dünya borsası tarihi zirvelere ulaştı. Finansal piyasalardaki para bolluğu ve merkez bankalarının güvenceleri ile rahat hareket eden finans kurumları borsaları ateşledi. Endekslerde rekorlar kırıldı ve finansal kurumlar karlarını tarihte görülmemiş seviyelere yükseltti. Ancak ülkemiz borsası ve küçük yatırımcı bu para bolluğundan yararlanamadı. Endeksin bin beş yüz yetmiş direncini zorladığı dönemlerde paylaştığımız ilk endeks yorumlarımızda Borsa İstanbul'un Ocak ayından itibaren sıkışmaya başladığını ve önümüzdeki dönemde bizleri zor günlerin beklediğini belirtmiştik. İlk grafiği ekrana getirelim. Endeksin bin beş yüz otuz seviyesine ulaşmasından itibaren borsamızda para çıkışı görmekteyiz. Endeks üç ay boyunca bin dört yüz elli bin beş yüz yetmiş aralığında gezinirken para akış göstergesi sürekli düşmüş. Bu hareketi daha önce anlatmıştık. Bu aslında fiyatlarda aşağı yönlü bir kırılmanın gelebileceğinin bir işaretiydi. Beklenen kırılma Merkez Bankası Başkanı'nın aniden değişmesiyle başlamış oldu.
Peki son bir aydır borsamız ne durumda? Şimdi buna bakalım. Grafiğe baktığımızda endeksteki tehlikeli durumun sürdüğünü görmekteyiz. bist yüz endeksi Mart ayından itibaren bir aşağı bir yukarı hareket ederken para akış göstergesi de onunla birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla içsel olarak endeksteki baskıyı azaltacak bir potansiyel görememekteyiz. Dış faktörlere bakarsak öncelikle birçok ülkede pandemi sürecinde en kötü atlatıp hızla normalleşmeye geçilirken ülkemizde yeniden tam kapanmalar gündeme geldi. Şu anda dünyada virüs yayılma hızı olarak en üst yerlerde olmamız borsamız için iyi bir haber değil. Bunu başaramadığımız sürece durum sadece esnaf ve vatandaş için değil, borsamız için de iyi olmayacak. İkinci önemli konu ise Merkez Bankası Başkanı'nın aniden değiştirilmesiyle oluşan piyasalardaki güvensizlik durumunun devam etmesi. Yeni Başkan Naci Ağbal'ın verdiği demeçler ve politika faizinin sabit tutulması yabancı yatırımcılarda güven oluşturmaya yetmedi. Daha önce bu çalışmamızda izleyicilerimize rakamlarla gösterdik. Son yirmi yılda borsamızın prim yapması sadece yabancı fon girişleri ile olmuş. Yabancı fonlar ülkemiz finansal piyasalarına yatırım yapıyorsa borsamız yükseliyor ve yeniden zirveler görüyoruz. Bu fonlar gelmediği zaman borsanın bir ileri bir geri giderek olduğu yerde saydığını rakamlarla gösterdik. Endeksin gözünü yukarı çevirmesi için yabancıların yeniden yatırım yapması ve bunun için de piyasalarda güven oluşturulması gerekli. Üçüncü ve son faktör de dünyadaki para bolluğu ile ilgili. Şu anda gelişen ülke merkez bankalarının yeniden faiz arttırması, merkez bankalarının ve hükümetlerin piyasaya verdiği desteği çekmesi fiyatlanmıyor. Bu parametreler her an fiyatlanmaya başlayabilir ki bu da dünya endekslerinde uzun süren bir düşüş trendini başlatabilir. Bu durumdan gelişen ülke piyasaları da olumsuz etkilenecektir. Toparlayalım. Önümüzdeki günlerde endeks parlak görünmüyor ve zor günler devam edecek. Borsada kazanmak için hisse senedi seçiminin çok önemli olduğu bir dönem içindeyiz. Kanalımızda yer alan Ufkun da Ötesi adlı hisse eğitim videolarımızı izleyerek hisse seçiminde başarı şansınızı büyük oranda arttırabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, bol kazançlar.